Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, Bluetooth kulaklıkları Discord'a bağlayıp Discord'da e, Bluetooth kulaklıktan duymayı ve e, Bluetooth kulaklıktan e, ses iletmeyi göstereceğim. Şimdi benim kulaklığım bu. Öncelikle açıyorum kulaklığımı. Bağlantı sağlayacağım önce. Bağlantı şimdi gerçekleşti. E, bilgisayarla Bluetooth cihazınızın, e, kulaklığınızın e, eşleşmiş olması gerekiyor öncelikle. Daha sonra
Discord'u açıyoruz. Discord'u açtıktan sonra şimdi şurada sol altta ayar simgesi var. Bunu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılacak. Buradan ise ses ve görüntüye tıklıyoruz. Ses ve görüntüye tıkladıktan sonra şu şekilde bir sayfa gelecek. Değiştirmediğim şu şekilde bir sayfa gelecek. Bu sayfada mikrofon bilgisayarın dahili mikrofon olarak seçili. Eğer siz mikrofonu kullanmak istemiyorsunuz ama e, kulaklıktan Discord'dan duymak istiyorsunuz. Sadece kulaklığı kullanmak istiyorsanız burada kulak J B L Tune beş yüz B T stereo olanı seçeceksiniz. Bu şekilde kontrol edelim. Öncelikle şu şekilde kontrol edelim. Default diyeyim ya da hoparlör diyeyim. Kontrol edelim.
Ses, ses. Şu an sesim şu an sesim hem bilgisayardan alınıyor hem de e, bilgisayardan çıkıyor. Şu şekilde değiştireyim. Stereo diyeyim. Burada kontrol et diyelim. Ses, ses. Şu an cihazdan geliyor. Ses. Şu an kulaklıktan geliyor ses. Şimdi mikrofon ayarını değiştirelim.
Handsfree A G Audio olarak seçersek bir daha kontrol edelim.
Ses, ses, ses diye dediğim zaman e, şeyden çıkmıyor. Ne bilgisayardan çıkıyor ne de kulaklıktan çıkıyor. Bunu şöyle yapmanız gerekiyor. Eğer hem ses için hem mikrofonu kullanacaksanız mikrofondan aynı seçeneğe tıklayacaksınız. Hem de e, çıkış aygıtı hoparlör, yani duymak için de aynı seçeneği tıklayacaksınız. Şimdi deneyelim. Ses, ses, ses. Şu an hem kulaklıktan konuşuyorum hem de kulaklıktan duyuyorum. E, ayar bu şekildeydi. Umarım işinize yarar.